İSKİ verilerine göre İstanbul'daki barajların doluluk oranları yüzde 42.4 seviyesine kadar düştü. Alibeyköy Barajı'nda ise su seviyesi son yılların en düşük seviyelerinden birini görerek yüzde 16.41'e geriledi. İstanbul'da beklenen yağışların etkili olmaması nedeniyle barajlardaki doluluk oranı azaldı. Kentteki barajlarda doluluk oranı yüzde 42.4 seviyesine düştü. İSKİ verilerine göre Alibeyköy Barajı son 10 yılın en düşük su seviyelerinden birini görerek yüzde 16.41'e geriledi. Alibeyköy Barajı'nın son 10 yılına bakıldığında en düşük doluluk oranı 2012 yılında yüzde 21.39 olarak ölçülmüştü. Barajda suların büyük kısmının çekildiği drone görüntülerine de yansıdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.